Milli bayramlar bizim olmazsa olmaz değer taşlarımız. Bu bayram çocukların bayramı. Egemenlik halkın. Egemenliğin halkta olması demek, bir arada yaşıyor olmamız demek. Kardeşçe birbirimize bakıyor olmamız demek. Egemenliğin halkta olması demek, toprağımızın bütünlüğü demek. Bayrağımız demek, kanun önünde eşit olmak demek.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ne mutlu Türk'üm diyene.